Selamünaleyküm ülkemin güzel insanları. Topkapı Odak'tayım. Hyundai araç satış bölümünde. Hamza kardeşimiz bizimle ilgilendi. Çayımızı verdi. İçeceğiz birazdan. Bütün arabaları satmışlar. Helal olsun. Yani bu güler yüzlülük, bu insanlara sevecen davranma araç sattırır arkadaşlar. Gösteriyorum. Hiç araba yok. Araba yok.
Babamla beraber Ramazan bayramı, Kurban bayramı onlar almaya geliyor.
Evet. Çayımız geldi. Soner ustamla beraber içiyoruz. Hamza kardeşimiz de çayımını yudumlarken araçların hepsini nasıl sattınız ya?
Evet. Yani araçların hepsini sattık. Geçen ay güzel bir iş oldu.
Evet.
Yani bu ay da aynısı şekilde bekliyoruz. ÖTV muaf satışlarımız devam ediyor.
Evet.
Herkese yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Ülkemin güzel insanları, biz çayımızı yudumlayacağız. Olmayan arabaların satışı için biraz konuşacağız. Araba fiyatları ile ilgili. Ülkemin güzel insanları, Kangoo 3 aracımızdan bir ses geliyor. Aklınız hayaliniz durur. Oynat bakayım. Esnemelerde elimi oraya sokabilir miyim Kemal? Bir dakika. Şimdi oynat. Viraj orta lastikleri. Esnemelerde öyle bir ses yapıyor ki duymayan kalmıyor arkadaşlar. Öbür tarafa da gidiyorum. Sen buradan salla Kemal. Kemal şimdi sallıyor. Şunlar mı ses yapıyor Kemal?
Bu takozlar abi, şunlar evet.
Heh. Bunlar da yenileri mi?
Yeni biri yeni biri altta. Bunun ikisi eski.
He. Rahat girsin diye hafif bir sürüyor.
Yağlıyoruz yani ses yapmasın ve ölmesin diye.
Arkadaşlar 5. cıvataları sökülüyor. Aşağıya düşürülüyor. Anahtar girsin diye. Yoksa çok perişan bir vaziyette yere. İki tane askı rotu.
Kontağı kilitliyoruz abi.
İki tane viraj orta lastiği. Rot başı, rot kolu sağ taraf. Araç muayeneye gidecek. Baktık. Beşiği sökerken kontağı, direksiyonu dümdüz yapıyoruz. Kontağı kilitliyoruz arkadaşlar. Dönmez. Kilitliyoruz. Ne olur ne olmaz. Airbag sargısı şu bu bozulmasın diye. Kilometrede 228.600. Yap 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 yap. Bir şey olmaz, yap.
Direksiyonu topla. Ülkemin güzel insanları. Bu Kangoo'nun rot kolu rot başı değiştiği için rot ayarı bozuldu. Ne kadar da yerinde taksan rot ayarı bozuk oluyor. Rot kolu rot başı arkadaşlar yaklaşık 90 liradan 180 lira. Viraj orta lastiklerin çifti 80 lira. Askı rotlarının çifti 140 lira. Ülkemin güzel insanları, bunun işçiliği biraz zor. Viraj orta lastikleri çok zor bir yerde. Beşiği falan aşağı indiriyoruz. 400 lirada işçiliği var ülkemin güzel insanları. Ama bu sese gerçekten yürek dayanmaz.